1 Eylül 1987 tarihinden itibaren yasal bir hak olarak uygulanan ve sosyal güvence kapsamında sağlanan, fiili hizmet süresi zammı, yıpranma hakkı 1 Ekim 2008 tarihinde yayımlanan 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sigortalar Kanunu'nun yürürlüğe girmesi ile kaldırılmıştır. Uluslararası Denizcilik Örgütü, IMO tarafından Covid-19'un ön saflarında yer alan denizcileri desteklemek konulu bir makale yayınlamış ve tüm dünyanın pandemi süresince kabul ettiği, denizcilik yok, alışveriş yok, no shipping, no shopping deyişi ile gemi insanlarının oldukça öneme sahip olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Pandeminin en başından bu yana dünyada alınan önlemler kapsamında birçok sektör evden çalışma sistemine geçmiş, ancak gemi insanları bu zorlu süreçte en ön saflarda yer almışlardır. Yoğun çalışma temposuna bir de trafiğin yoğun olduğu veya kısa liman ve seyir periyodunun da eklenmesiyle normalde zor olan çalışma şartları çok daha ağır hale gelmektedir. Teknolojik gelişmeler gemide çalışma şartlarını iyileştirmiş gibi görünse de, aslında şartlar başka şekilde ağırlaşmıştır. Artan teknoloji ile personel istihdamı azalmış, çalışma saatleri her ne kadar kağıt üzerinde kurallara uygun görülse de gerçekler oldukça farklıdır. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sigortalar Kanunu madde 40 hükmünde yer alan mesleklerden hiçbirinde, gece ve gündüz sallantıda çalışma, uyuma veya yemek yeme hali söz konusu değildir. Gemi insanları için, 2 yılda bir periyodik, 5 yılda bir tepeden tırnağa sağlık raporu alınması zorunludur. Gemi insanları yıpranmıyor olsaydı bu kontrollerin yapılmasına neden ihtiyaç duyulsun sorusu akıllara takılmaktadır. Gemi insanları statik elektrikle yüklenir, statik elektrik bedensel ve zihinsel yorgunluğa, kas ağrılarına ve kaslarda krampa neden olur. Yıpranmadığı düşünülen ve fiili hizmet zammı kaldırılan gemi insanlarının, metal yorgunluğu oluşan gemilerdeki gibi gün geçtikçe adeta daha kırılgan hale gelmektedir. Gemi makinesinde, sürekli yüksek ısıya, gürültüye ve vibrasyona maruz kalınması halinde, dikkat edilmezse ileride ciddi sağlık sorunları ile karşılaşabileceği aşikardır. Gemi insanı yangın, patlama, batma, çatışma, su alma gibi kazalarda hem itfaiyeci, hem doktor, hem hemşiredir. Yani açıkça ortadadır ki 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sigortalar Kanunu madde 40 hükmünde yer alan, en az iki meslek grubunun işini yapmak durumundadır. Birinci itfaiye ve yangın söndürme işleri. İkinci insan sağlığına ilişkin işler. Hal böyleyken yıpranma hakkının elinden alınmış olması, başta 2709 kanun sayılı Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına madde 10 kanun önünde eşitlik ilkesine aykırıdır. Bu sebepler ışığında gemi insanının yıpranma hakkı ivedi olarak iadesi gerekmektedir.
Küçük ve büyük farklı gemilerde çalışan, yakın ve uzak seferler yapan, yük, yolcu, hizmet gemilerinde emek veren her yeterlilik ve sınıftan denizciler, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sigortalar Kanunu'nu 40. maddesi ile belirlenen meslek grupları kadar ve hatta belki daha fazla yıprandığından, haklarının iadesi gerekmektedir.